Selamünaleyküm arkadaşlar. Pancar tarlasındayız. Ara çapası yapıyoruz şu an. Pancarı yeni ektik. Aşağı yukarı bir 15 gün falan oluyor. Önceki ektiğimiz pancar çıkmamıştı. Yani çıktı ama seyrek çıktı. Mevsimden dolayı. Suladık ama bir türlü çıkmadı. Verim alamadık. Ama şükür bu güzel. Ama geç kaldı. Yapacak bir şey yok. Bu ayçiçek çapasıydı. Bayağı kalındı boğazları. Bunları keserek incelttik, pancara göre ayarladık. Bu şekilde devam ediyoruz.